Türkiye'nin dört bir yanında birbirinden farklı birçok dağ silsilesi yükselir. Ancak bu coğrafya içinde öyle bir dağ vardır ki onu diğerlerinden ayıran benzersiz bir özellik taşır. Aladağlar.
Aladağların kalbinde, zirvelerinde bu türü görüntüledik.
üç bin metrenin üzerinde elli zirvesi bulunan bu görkemli dağlarda doğanın kusursuz bir denge ustası yaşar. Yaban keçileri.
Tam altı yüz yetmiş kilometre yol geldik. Niğde'deyiz, Aladağlar'dayız. İki tane hedef türümüz var. Biri memeli, biri kuş türü. Aladağlar'daki yaban keçilerini görüntülemeye çalışacağız. Kuş türü olarak da nesli tükenme tehlikesi altında olan uğur keklik, yani diğer bir adıyla hazal kekliğini görüntülemeye çalışacağız. Üç gün boyunca bütün araziyi tarayacağız. Bütün arazide çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bugün ilk günümüz. Yaklaşık bir yedi yedi buçuk saatlik bir yoldan geldik. Gelir gelmez direkt araziye indik. Şimdi burada çalışmaya başlıyoruz.
Ekip Aladağların sert rüzgarlarla biçimlenen zirvelerinde yaban keçilerini görüntülemek için zorlu bir çalışmaya başlıyor. Bu yüksek dağ silsilesi yalnızca kayalıkların ustası olan yaban keçilerine değil, aynı coğrafyayı paylaşan bir başka türün, Uğur kekliğin de yaşam alanı.
Aladağların üç bin metreyi aşkın tam elli tane zirvesi var. Yani, e, eşsiz bir dağ silsilesi. Gördüğünüz gibi zaten çok güzel bir arazideyiz şu an. Dağa aşık olmamak, hayran olmamak elde değil. İnsanlar buraya genelde dağcılık sporları için geliyorlar. Trekkingler yapıyorlar, dağlara tırmanıyorlar. Biz hayvan türleri için geldik. Şimdi rotamıza doğru ilerliyoruz.
Sürecin ilk gününde ekip, bölgede detaylı bir arazi çalışması gerçekleştiriyor.
Şimdi her yerden kekliklerin seslerini alıyoruz. O yüzden arabadan indik. Aşağı doğru yürüyeceğiz şimdi. Her yerden seslerini duyuyoruz ama görmek imkansız gibi bir şey. Dibimizden uçuyor. Ama yani uça, uçtuğu ana kadar fark edemiyoruz. Çok iyi bir kamuflaj ustası gerçekten. Tam karşımızdaki dağda iki tane kayaya çıktı. Ama çok uzak. Ee, buradan ayırt Edemiyorum. Kınalı keklik de olabilir bunlar. Evet, dört tane oldular şu an. Bunlar sanırsam kınalı keklik ama. Şu an iki tanesi tam karşımızda. Hala ayırt edebilecek mesafede değiliz. Ama net görüntü alıyoruz. Kınalı keklik de olabilir, ur kekliği de olabilir. Üç tane oldular. Aynen kayanın üstüne geliyorlar şu an. Çok güzel. Ama sanırsam bunlar kınalı keklik. Şimdi biraz bir fotoğraf alacağım. Fotoğraftan yakınlaştırıp teyit edebiliriz. Şimdi bulundukları bölgeden uçtular. Fotoğraf ve videolarını aldık. Fotoğraftan ne olduklarına bakacağız. Evet, bunlar e, kınalı keklik. Gördüğünüz gibi bunlar ur keklik değil. Hedeflemediğimiz bir türü çektik. Yine keklik türlerinden. Ur keklik de kınalı keklikler zaten aynı familya. Farklı cinslerde, farklı ailelerde. Ama çok güzel fotoğraf videolarını aldık. Harika canlılar. Biz her yerden bağırıyorlar burada. Bölgede çok güzel de yırtıcı kuşlar var. Ee, tabii her yer kayalık alan ve ufak ufak mağaralardan oluştuğu için kaya kartalları da var bölgede. Onlardan da görüntü alabilirsek çok güzel olacak. Şimdi biz yaban keçisi rotasına doğru kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bildiğin kaya gibi duruyor. Şu an karşımda yani hemen telelense bakmadan onu zar zor görebiliyorum yani yerine bakmadan. Normalde arazide yürürken bu hayvanı fark etmek mümkün değil.
Arazi çalışmaları sırasında ekip, aynı familyaya ait bir başka tür olan kınalı kekliğin kayda değer görüntülerini elde ediyor. Yanaklarındaki kızıl tonu ve göz çevresini saran siyah maskesiyle tanınan bu kuş, Bozkır'ın en dikkat çekici sakinlerinden biridir. Hızlı adımları, keskin ötüşü ve çevik yapısıyla hem yırtıcılardan kaçar hem de sürüsünü yönlendirir. Doğanın sessiz dokusunda kınalı keklik hem zarafetin hem de hayatta kalma mücadelesinin simgesi olarak varlığını sürdürür. Gün boyunca süren zorlu takip ve gözlemlerin ardından ekip, topladığı verileri değerlendirmek üzere otele geri dönüyor.
Şimdi size kaldığımız pansiyonun manzarasını göstereceğim. Yani böyle bir manzara olamaz yani.
Şuna bakar mısınız? Bütün Aladağlar tam karşımızda. Bu manzaraya karşı uyuyoruz. Uyuduğumuz Aladağlar manzarasına karşı da sabahın ilk ışıklarıyla beraber dağın içine giriyoruz. Hedeflediğimiz türleri arıyoruz. Yani harika. Burada üç gün geçirecek olmamız sadece kötü olan şey. Hedef türü çekelim veya çekemeyelim. Gerçekten çok güzel bir çalışma oluyor bizim açımızdan. Yani bunların hepsi, gördüğünüz bu dağların hepsi milli bir servet.
Sabahın ilk ışıklarında ekip bu görkemli dağın kalbine doğru ilerleyecek. Amaç, Aladağların sarp kayalıkları arasında yaşayan yaban keçilerini doğal ortamlarında görüntülemek.
Şimdi <clears throat> şimdi biz buradayız. Pansiyonun olduğu yer burada. Buradan biz köyünden e, kamp alanı, burası milli parklara ait. Buradan şurada var. Şurası. Burası iki bin iki yüz elli metre yükseklik. E, dağ keçilerinin, urkekliklerinin, vaşakın, evet, kurdun, yani kısacası buradaki bulunan yaban hayatın bulunduğu bölgeler burasıdır.
En aktif olan bölge orası o zaman.
En aktif olan bölgesi, özellikle dağ keçileri ve urkekli burada yaşıyorlar. Ee, görülme zamanı <clears throat> en güzeli Nisan, Mayıs, Haziran aylarıdır. Ama şimdi de görebiliriz inşallah.
O zaman biz tek bölgede iki hedef türü de çekme potansiyelimiz var. Hem Uğur kekliği hem dağ keçisi.
Evet var. Eğer şayet burada göremezsek buradan e, köyünden burada var. Belki oraya gideceğiz. Ondan sonra burada da e, var urkeklikleri ve e, dağ keçileri. Burada gözetleyeceğiz. Şurada vadisi var. Bu tarafta Emli Vadisi de var ama en güzeli burası. Emli de var. Burası ormanlık olduğu için biraz görme şansımız az.
Son ihtimal olacak o zaman.
Son ihtimal olacak, evet.
İki tarafta çekemezsek oraya gideceğiz.
Evet, evet, oraya gideceğiz.
Araçla gelebildiğimiz bölgeye kadar geldik. Bundan sonrasını yürümeye gideceğiz. Dağ keçilerinin ait olduğu yere gidiyoruz. Aladağların zirvesine doğru ilerliyoruz.
Yüksek rakımın sert rüzgarları ve kayalık arazi her adımı bir sınava dönüştürse de ekip kararlılığını koruyor. Dağ keçilerinin yaşadığı zirvelere doğru ilerlemeyi sürdürüyor.
Keçileri gördük. on altı keçi mi abi? Evet.
Şimdi bir büyük yarık var.
Evet.
Bir de küçük yarık var. O küçük yarığın hemen sağ tarafında. Oo, özür dilerim. Biraz daha aşağı gel. Şuradalar, şurada. Şu, şu iki tane yarık var ya. Onun tam arasındalar. Üstte.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Heh.
Yaban keçisi sürüsü. Ama tabi buradan erkek dişi olduğunu anlayamıyoruz.
Aşağı yukarı hepsi keçi ve yavru.
Dişiler değil mi? Daha erkekler inmedi.
Evet. Erkekler ayrı geziyorlar. Onlar şimdi
Çiftleşme mevsiminde dahil oluyorlar onlar sürüye.
evet, evet o zaman.
Onlar daha zirvelerde duruyorlar şu an.
on ikinci ayın on ikisinde çiftleşmeye başlarlar. Daha var yani, zaman var. Bir ay var aşağı, yani yirmi yirmi beş gün var.
Şimdi dişi yaban keçileri ve yavrularının çok uzaktan ilk görüntülerini aldık. Daha yakına doğru ilerleyeceğiz. Onlar bu arada aşağı doğru iniyorlar abi şu an.
Yok, orada yayılır.
Dolanıyorlar.
Aşağı gitmezler artık. Daha yukarıya çıkarlar onlar. Ses duymayıncaya kadar orada yayılırlar. Sesi duyarlarsa bir tarafa kaçarlar.
Çok emek <laughs> verdik bunları görmek için.
Onlar şimdi bizi gör, onlar bizi gördüler şimdi.
E tabi onlar oradan görmüşlerdir bizi.
Sesimizi sesimizi aldılar. Çünkü bir araya toplandılar hepsi. Hiç erkek yok.
Evet. Erkekler çünkü zirvedeler şu an.
Evet, yok.
Onlar çiftleşme mevsiminde dişilere dahil oluyorlar. Onlar da ayrı bir sürüyle geziyorlar yukarıda.
Evet, evet. Evet. Onlar da denk gelir de işte zaman ister. Bu aniden olacak bir şey değil.
Tabi. O zaman şimdi sürüye doğru biraz daha yakın, yaklaşalım. Daha kayda değer görüntülerini alalım. İlk kayıtları aldık. Şu an hepimiz bir keçiyiz. <laughs>
Evet. Onlar da erkekler var. Erkek var, evet. Bir tane gördüm. Ama şey daha genç.
Genç bir birey.
Yaşlı değil.
Şimdi keçiler ürktü. Çünkü bir kaya kartalı çok yakınlara yaklaştı. Keçiler hemen yamaca doğru indi. Yavru keçiler annesinin altına girdi.
Çektik. İki tane dişi yaban keçisi çok daha yakından görüntüsünü alma fırsatımız oldu tam üçüncü bölgeye giderken. Şu an dağın tam yamacından yukarıya doğru yine zirvelere yürüyorlar. Yine uzaktayız ama bu sefer çok daha yakın, çok daha güzel görüntü alıyoruz. Biri daha yavru birey muhtemelen. Anne keçiyle yavrusunun çok güzel görüntülerini aldık. Bugün hedeflediğimiz bir türü çektik keçiye. Ama e, bölgede uğur kekliğe daha rastlayamadık. Daha akşama kadar vaktimiz var uğur keklik için. Ama biz ana hedef türümüzü görüntülemeye başardık. Erkek bireyleri de çektik. Ama tabii onlar daha zirvelerde olduğu için çok kay kayda değer bir görüntülerini alamadık. Ama dişi bireylerden güzel istediğimiz görüntüleri aldık. E, genelde medyada gördüğünüz keçi fotoğrafları çok portre olan fotoğraflar ama bunların birçoğu tabii bu dağlarda değil, aşağıdaki bölgelerde çekilmiş fotoğraflar. Çok yoğun kar yağışı olduğunda bu keçiler köylere kadar iniyorlar, yollara kadar. Erkek bireylerle beraber iniyorlar. Biz Aladağların kalbinde, zirvelerinde bu türü görüntüledik. Asıl ait oldukları yerde görüntüledik doğal davranışlarıyla. O yüzden e, istediğimizi aldık. İnşallah ilerleyen aylarda e, tekrar gelip erkek bireylerin daha yakından portrelerini görüntüleriz. Ama bu bizim için gerçekten yeterli bir görüntü oldu. Çok büyük bir arazi çalışması yaptık. İstediğimizi aldık. Erkekler çok uzak. Çok uzak ama erkek bireyleri de görüntü aldık.
Ne tarafta? Bak şu güneşli zirve var ya.
Zirvenin hemen şey yerinde.
Evet.
Onun sağ tarafında kalan bir zirve daha var.
Evet.
Hemen onun altında. Şeyle bakabilirsin dürbünle. Sağında bir zirve daha var. Onun hemen alt kısmında.
Dağın zirvesine doğru tam ikinci bölgeye giderken erkek bireyleri de fark ettik. Çok uzaktalar ama e, ufaktan görüntü alabiliyoruz onlardan. Dişiler daha aşağıda, erkekler grup halinde daha yukarıda. Bundan muhtemelen bir iki ay sonra çiftleşmek için dişi sürülerin yanına doğru inecekler.
Ekibin ana hedef türü olan yaban keçilerini Aladağların sert zirvelerinde görüntüleme girişimi sonunda başarıya ulaşıyor. Bu büyüleyici coğrafyada yaban hayatı tüm hızıyla akmaya devam ederken, ekip bu görkemli canlıları doğal yaşam alanlarında kaydetme fırsatı buluyor ve aradığı sonucu elde ediyor.
Aladağların kalbinde yaban keçileriyle aynı arazide ilerlemek, aynı dik yamaçlarda tırmanmak ekip için benzersiz bir deneyime dönüşüyor. Bu eşsiz anlar onları hem doğaya hem de bu görkemli canlılara bir adım daha yaklaştırıyor. Tür halkasına bir yenisini daha ekleyen ekip, zorlu fakat bir o kadar da tatmin edici bu görevin ardından eve dönüş hazırlıklarına başlıyor.
Aladağlar'da tam iki günümüzü geçirdik. Hem trekking yaptık hem hedeflediğimiz yaban keçisini görüntüledik. Harika bir iki gündü. Bu mükemmel coğrafyada çok güzel vakit geçirdik. Ur kekliğini bir tek çekemedik ama kınalı keklik çektik. Çok emek veriyoruz. Çok vakit harcıyoruz bu videoları sizlere izletebilmek, gösterebilmek için. Daha ilerinin gelmesini istiyorsanız abone olup takip edebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.